Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün 29 Nisan, haftanın ve ayın son haberi. Ve bu haber oldukça uzaklardan, Peru'dan. Haberin başlığına göre Peru'daki hükümet, daha doğrusu iktidar olan parti, Castillo'ya sırtını dönmüş, başkana ve 2023'te başkanın görevinden ayrılmasını istemiş. Haberin detayında parlamentoda ve Peru'da neler yaşandığına, bazı milletvekillerinin Başkan Pedro Castillo'nun 2023'te planlanan 2026 seçimlerinden önce 2023'te görevinden ayrılmasını istediğine dair, bununla alakalı bir teklifte bulunduğuna dair detaylar var. Haberde yapılan bir ankete göre Peruluların %60'dan fazlasının başkanın istifa etmesini istediği ve erken seçim yapılmasını istediği belirtiliyor. Bununla birlikte parlamentoda neler yaşandığına dair, kongrede neler yaşandığına dair bir takım detaylar var. Sayılara dair, yapılan tekliflere dair. Haberin ilginç bir detayı şu, bütün bu yaşanan süreçte başkanın istifasını isteyen, erken seçim istenen süreçte sebep olan şey Peru'nun para biriminin, solün tarihi düşük seviyelerde oluşu ve başkanın bazı doğal kaynakların, petrolün, doğalgazın millileştirilmesine dair verdiği vaatleri yerine getiremeyişi. Bu kadar. Bundan bahsedilmiş. Ben haberi ilk başlığını okuduğumda yani ciddi krizler, protestolar vesaire falan bekliyordum. Hayır. Peru'nun para birimi tarihi düşük seviyelere gelmiş. Belli ki bir kötü ekonomi yönetimi var. Ve bir takım vaatler de yerine getirilememiş. Bununla alakalı da başkanın görevinden çekilmesi ve erken seçim yapılması isteniyor. Ben Peruluların bu demokratik batı ahlaksızlığına yakışır davranışına, tutumuna, yapılan ankette %60'tan, halkın %60'tan fazlasının başkanın istifasını istiyor oluşuna bu sebeplerle, bu gerekçelerle, bu saiklerle hayran kaldım. Biz bu batı ahlaksızlığını Peru'dan alalım.